Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Piyasalarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceleyeceğiz. Bitcoin'deki duruma daha sonrasında sizlere yorumlar kısmında yazmanızı rica ettiğim altcoin'lerden birkaç tanesini aldım. Sektörel bazda da konuşacağım. Genel bilgiler de vereceğim bu altcoin'lerle ilgili. Onları inceleyeceğiz. Önümüzdeki hafta piyasada ne gibi yeni gelişmeler olacak, neleri takip etmeliyiz, bunlara değineceğiz. Hepiniz tekrardan videoya hoş geldiniz. Umarım güzel bir hafta sonu geçiriyorsunuzdur. Şimdi ilk olarak bir noktaya dikkat çekerek başlayacağım arkadaşlar. Hacimler hiç olmadığı kadar düşük. Evet, bugün hem hafta sonu, cumartesi pazar hafta sonundayız. Bir de yarın pazartesi günü de ABD'de borsalar kapalı olacak. Başkanlık günü tatili sebebiyle tatilde olacaklar. Bunun da tabii etkisiyle bu birkaç gün hacimler inanılmaz aşağılara düşmüş durumda. Bitcoin'in hacmine baktığınız zaman şu anda 14.7 milyar dolarlarda geziyor. Normalde hafta sonlarını 20'nin altına düşmüyordu arkadaşlar. Öyle geçiriyordu, yani 20'nin altına düşmeden geçiriyordu. Altcoin'lere baktığınız zaman zaten Bitcoin'deki hacimsizlik durumu söz konusu olduğunda altcoin'lerde de genel olarak bir hacimsizlik durumu söz konusu oluyor. Bu kadar düşük hacim ne anlama geliyor? Yani piyasa için ne anlama geliyor diye soracak olursanız burada gelen satış hareketlerinde veya alış hareketlerinde yeterli sayıda alıcı ve satıcının piyasada olmaması sebebiyle arkadaşlar hareketler çok aşağıya açılıyor. Yani bu birkaç gün içerisinde aşağı yönlü bazı kırılımlar görürsek işte bunlar 94.400 bandının aşağı kırılması olabilir ya da 100.000 bantlarının yukarı kırılması olabilir. İki faktörde de çok sert bir açılma beklememiz doğal olacaktır. Özür diliyorum, bu birkaç gün için değil, borsalar açıldıktan sonra hafta içerisinde de devam edecektir bu hacimsizlik. Zaten bu dönemsel olarak bazen düşüyor hacimlerimiz bizim, bazen dönemsel olarak artıyor. Şu anda özellikle tabii piyasada yukarı aşağı sık sık hareketlerle, bakın Bitcoin'deki görüntüyü görüyorsunuz. Sık sık temas edilen bir 94.000 var. Yukarıda 98.5'lar var. Sık sık bu iki bant arasında sert mumlarla, hani hem marj olarak yüksek, hacim olarak düşük mumlarla piyasada yukarı aşağı hareketlerle kısa vadede pek çok kişi, pek çok al satçı piyasadan elemiş durumda burada Bitcoin'deki hareketlilik. Altcoin'lerde de tabii aynısı geçerli. Benzer yine inişli çıkışlı yapı dominans endeksinde de var. Özellikle bu son birkaç gün evet pozitif bazı gelişmeler oluyor. Birazdan daha detaylı konuşacağız ama onun öncesinde işte Şubat başından 12-13'üne kadar Şubat'ın yukarıda bir yine aynı bant 62 bant, altta da bir 61 bandı söz konusu. Bu iki bant arasında gidip geliyor. Bu da altcoin'lerde yine aşağı yönlü sert iğneler, bazen yukarı yönlü shortları da patlatan iğneler. Şu anda hacimlerin aslında düşük olması piyasalarda gayet normal. Pek çok yatırımcı, özellikle kısa vadedeki alsat yatırımcısı deli gibi para kaybediyor. Özellikle hem likidasyonlardan bunu gözlemleyebiliyoruz hem de genel hacimlerin düşüşünü de buna bağlayabiliriz.
Bunun dışında Bitcoin'deki teknik tarafa gelin birlikte değinelim ama öncesinde önümüzdeki hafta bazı gelişmeler yaşanacak. Bunlar hakkında bilgiler vereyim arkadaşlar. Biliyorsunuz enflasyon verileri tüketici davranışıyla ilgili veriler, işte enflasyon olabilir, bu iş piyasası olabilir veya üretici fiyat endeksi olabilir. Bu tarz veriler geçtiğimiz haftalarda zaten açıklandı, hatta kötü açıklandılar. Bunlara yine benzer içerikte bazı veriler sunan büyük şirketler var arkadaşlar. Bunlar perakende satış şirketleri, yani işte Walmart, Türkiye'deki büyük zincir mağazalar gibi düşünebilirsiniz. ABD tarafındaki e-ticarette de Alibaba ve Baidu gibi önemli şirketler var. Bunların bilançoları açıklanacak. Çarşamba, Perşembe ve Cuma günlerinde bu hafta bu verilere dikkat edin. Yani piyasada anlık bir oynaklık, volatilite görürseniz muhtemelen sebebi budur. Bu veriler neden önemli? Tabii bu mağazaların özellikle gelirlerin artması, satışların artması ya da düşmesi enflasyonla ilgili ufak tefek veriler sunuyor bize. Aynı zamanda tüketicilerin şu anki ekonomik koşulları nasıl değerlendirdiği ile ilgili de bilgi sunuyor. Bu sebeple piyasa buna odaklanacaktır. Bu tarz verileri önemli şirketlerin bilançolarını trade etmeyi, alsat yapmayı, buna bağlı piyasalar tepki vermeyi çok seviyorlar. Kriptoda da benzerini göreceğizdir. Yani önümüzdeki hafta bu volatil görünüm devam edebilir. Aynı zamanda trend dönüşümleri de gelebilir arkadaşlar. Bitcoin'de teknik tabloya baktığınız zaman 94.401 band, yukarıda da 100.000 bantları var. Bu ikisinin dışına çıkmadıkça, yani şu anda ara bölgedeyiz. Fiyat böyle hareket edecektir. Aşağı gelir, iğne yukarı gelir. Sık sık altcoin'lerde bir toparlanma gözlemleyemeyiz. Yine iğneler gelerek pek çok yatırımcı korkutulur, dışarıda bırakılır. Bu görüntü bu bantların dışına çıkmadıkça devam edecek. Yani Bitcoin'de 100.000 üstünde bir kırılım görmüyorsak umut aslında çok etmememiz lazım. Yani umut etmememiz gerekiyor bu bantların altında. Yine 94.400'ün üstünde de duruyoruz aynı zamanda. Orayı aşağı yönlü de kırmadık. Bu sebeple de katastrofik, böyle çok korku dolu bir düşüş süreci de beklememiz gerekmiyor piyasadan. Şu anda ikisi arasında piyasanın özellikle Ocak ve Şubat aylarında kararsız geçirmiş olduğu o hem verilerin açıklandığı günler hem önceki Aralık ayındaki FED toplantısı sonrası gelen piyasa görüntüsüyle birlikte aslında piyasa oldukça kararsız. Bu kararsızlık yapısı bozulana kadar karar almamak, yani piyasada yukarı yönlü gidişat da söz konusu olsa, yani alım da yapacaksınız, satım da yapacaksınız, bunları en azından bu bantlardan bir tanesi terk edilene kadar ötelemek daha faydalı olacaktır gibi gözüküyor. Ama altcoin'lerle ilgili detaylı bilgi birazdan vereceğim. Dominans endeksine gelin birlikte bakalım. Dominans endeksinde güzel pozitif bir gelişme vardı. Hatırlarsanız geçtiğimiz videoda konuştuk. 61 bandını alt bölümüne doğru dominans endeksinde bir iniş var. Çok güçlü bir iniş mi? Hayır. Ama normal şartlarda böyle bir destek bölgesi kaybedildiği zaman hareketli ortalamalarında altındayız MA20 ile 50'nin. Dolayısıyla bizim MA200'e kadar, yani 59.82'ye kadar bir geri çekilme beklememiz dominans endeksinde gayet doğal.
Bu da ne anlama geliyor? Son zamanlardaki o yoğun yükseliş, sert yükseliş yapısının dominans endeksi yitirmiş anlamına geliyor. Momentum hem MACD gibi indikatörlerde görebilirsiniz bunu, hem de genellikle hareketli ortalama ve destek dirençler de bunu bize anlatır. Burada momentuma yönelik, yani düşüşe yönelik bir geçiş söz konusu arkadaşlar. Henüz tam bir düşen trend oluşturmuş değil ama en azından yükselişteki gücünü kaybetmesi bile altcoin'ler için başlı başına pozitif bir sinyal. Bunu kenara koyalım. Bu altcoin'lerin geneli için geçerli. Ama spesifik olarak bazı altcoin, özel olarak bazı altcoin'lerde iyi gelişmeler yaşanıyor, bazılarında kötü gelişmeler yaşanıyor. Geçtiğimiz videoda yine bahsettiğim, aldığım birkaç karar vardı. Arkham'la Sui'yi zaten biliyorsunuz. Hani daha birkaç hafta önceden eklemiştim spot cüzdanıma. Onların dışında INJ'yi de ekledim. Onunla ilgili çok sorular geldi. Özel bir nedeni yok arkadaşlar. INJ'deki fiyat yapısı, fiyat hareketi yapısını sevdiğim için ve piyasada ilginç bir şekilde çok yükselişler yapmayan ya da çok sert düşüşler gerçekleştirmeyen bir ürün olmasına rağmen hacimler böyle oynak günlerde, piyasanın yukarı aşağı hareket ettiği günlerde çok artıyor. Hacim genellikle iyi bir kıstastır, iyi bir parametredir ürünleri yorumlarken. Hacmi çok iyi olduğu için tercih ettim. Proje temelli bir tercih değildir. Lütfen bu konunun altını çizmiş olayım. Bunun dışında Sui Arkham'da yani aldığım yerim herhalde aynı o bölgelerde ya da biraz altındadır. Sui belki biraz yukarıda kaldı aldığım bölgelere göre ama Arkham'da bir gelişme yok. Benim de sepetimde bazı ürünler hareket etmiyor arkadaşlar. Bu konuyla ilgili sık sık yorum yapıyorsunuz. Sıkılmışsınız, bıkmışsınız bu durumdan. Evet, anlıyorum bunu ama hepimizin başına gelen şeyler. Birkaç ürün gidiyor. İşte Ripple gidiyor, birazdan değineceğiz. Litecoin gidiyor. Yukarı yönlü bir gelişim var. Şu anda piyasanın negatif koşullarına rağmen iyi bir hareket var. Ama bazı ürünlerde hareketsiz. Tabii bu gerçekten doğal arkadaşlar. Dominans endeksi 60 seviyesinin üzerinde duruyor. Doğal olarak altcoin'lerin genelinde bir hacimsizlik, genelinde bir hareketsizlik, sürekli düşen tablolar. Bunlar gayet normaldir. Henüz bir rally tetiklenmedi altcoin'lerde. Henüz genel bir altcoin rallisi yaşanmadı. Bu sebeple ürünlerin aslında altcoin'lere spesifik bazı altcoin'ler hariç genel bir boğa sezonu geçirmiyorlar arkadaşlar. Bu sebeple de ürünlerin bazılarının gerçekten kötü performans göstermesi ve hareketsiz kalması gayet doğal. Genellikle bu tarz durumlarda piyasa eğer iyiyse, hani Bitcoin iyi hareket ediyor, dominans da aşağı düşüyor ama sizin coin yine ilerlemiyorsa o zaman belki hani onu satıp başkasına geçirme. Ama şu anda zaten geneli piyasanın ilerlemiyorken o coin'den ona geçmeniz çok bir şey ifade ettirmeyecektir, anlam ifade etmeyecektir diye düşünüyorum. Şimdi geçelim altcoin tarafına. Aptos'la ilgili çok soru var. Aptos benim trade etmeyi sevdiğim bir ürün ama yatırımcısı olmadığım bir ürün. Bunun temel sebebi blockchain yapısını beğenmemem. Ama onun dışında genel grafik görüntüsüne bakarsanız burada önemli bir destek bölgesi içerisindeyiz arkadaşlar. 5.80'lerde bu destek bölgesi normalde eğer Piyasa iyi olsaydı benim trade etmeyi seveceğim bir bölgeydi ama şu anda piyasada özellikle altcoin'lerde pek trade fırsatı sunduğunu düşünmüyorum. Önümüzdeki hafta içerisinde belki bu tarz fırsatlar gelirse paylaşırım ama genel itibariyle 5.80 destek bölgesi, bu bantlar hani Aptos için evet her şey güzelleşti diyeceğimiz yer 7.6'nın yukarı kırılmasıdır arkadaşlar ki oradan epey bir aşağıdayız. Bu sebeple de aslında hatta burada son zamanlarda yine geçtiğimiz günlerde açmış olduğum short pozisyonunu görüyorsunuz. Hani çok yukarı taraflı bakmıyorum. Hem Aptos için geçerli bu hem de genel altcoin'lerin çoğu için geçerli arkadaşlar. Burada bazı önemli kırılımları yapmamız gerekiyor ki piyasa dönmüş olsun. İşte 7.60 bunlardan biri. 4 saatlik veya günlük periyottaki MA 200'ü takip edebilirsiniz genel trend dönüşümleri için. Bunlar önemli faktörler. İşte o da yaklaşık 7.39'dan geçiyor. Bu bantlar yukarı kırılana kadar çok bir aktivite, çok bir hareketlilik beklemek mantıksız olacaktır. Şu anda güncel olarak çok iyi bir altcoin var arkadaşlar. Litecoin. O da şu anda tam direnç bölgesine oturmuş durumda. Hani düşündüğünüz zaman Bitcoin'in o sert düşüşünden sonra hani Bitcoin'de bir düşüş tablomuz vardı ya burada sert atak geçirdiğimiz 105 binden bir anda 91'e gelen iğne, o düşüşü çoğu altcoin şu anda toparlayamadı. Litecoin bunu toparlayanlardan bir tanesi. Yani o düşüşün yaşandığı bölgelerin şu anda tam o bölgelere geri çıkmış durumda. 132 bölgesi ve şurada aslında bir dikdörtgen alanımız var. Çünkü önce de yukarıda yine bazı iğneler atmış arkadaşlar. Bu bant yukarı kırıldıktan sonra yani 142-143 seviyeleri diyebiliriz buna. Asıl o zaman çok iyi performans gösterecektir. Yeni tepe, lokaldeki tepelerini kırıp yeni tepe yolculuğuna çıkacaktır. Bu sebeple de şu anda sıcak bir ürün. Şu anda tam dirençte oturması biraz sıkıntı ama bu direnç kırılırsa bayağı momentumu güçlü olduğu ürünler. Biz hatırlarsanız ne yapıyorduk? Bu tarz piyasanın kötü olduğu, hani sürekli altcoin'lerin düştüğü, dominansın yükseldiği, Bitcoin'in hareketsiz olduğu dönemlerde iyi duran, dayanan altcoin'leri, yani ona bir direnç gösteren altcoin'leri genelde kıyıda köşede hemen listeye ekliyorduk. Bir yükseliş sürecine geçersek çoğunlukla ilk bunlar yükseliyordu arkadaşlar. Şu anda Litecoin böyle. Ripple böyle. Sui de eskiden böyleydi. Maalesef son zamanlarda Sui'deki hareket dalgasını bir süreliğine kaybetmiş gibi gözüküyoruz. Buradaki kanaldan çıktıktan sonra güzel bir uyarı verdiğimi düşünüyorum orada pek çok Sui yatırımcısına. Şu anda evet spot'tan alım yaptım ama kısa vadeli bir hareketlilik beklemek için birazcık o momentumu kaybetti. 4 doların üstünde tekrardan kazanabilir o momentum ama bu fiyat hareketleri, yani bu fiyat alanları biraz sıkıntılı Sui için. Hazır yeri gelmişken onu da ufaktan analiz etmiş olalım. Ripple'da MA200 direncine geldik. Litecoin'de yine benzer bir durumu var Ripple'ın. Son zamanlarda çok pozitif momentumu. Burada yukarı yönlü 2.86 seviyelerin üstüne kırılımda tepe bölgeni denemeye gidecektir. Şu anda henüz bu kırılım gelmedi ama iyi bir bölgede tutunuyor. Önümüzdeki hafta pozitif geçerse bu Ripple için ve Litecoin için yeni tepe anlamına gelebilir. O sebeple yakından takip ediyorum.
Onun dışında çok fazla meme coin soruyorsunuz arkadaşlar yorumlarda. İşte Ape bunlardan bir tanesi, Pepe bunlardan bir tanesi, Bonk bir tanesi, Trump coin bir tanesi. Adını belki çoğunuzun duymadığı bazı altcoin'ler yine yazılıyor bana ya da benim hiç duymadığım altcoin'ler yazılıyor yine meme olarak. Meme ürünler için şu anda hiç yeri ve zamanı değil arkadaşlar piyasanın. İyice suç işine dönmüş durumda. O pek çok insan meme çıkarıyorlar ve yukarıdan rug pull çekiyorlar. Bu tabir halı silkeleme gibi düşünebilirsiniz. Kendi yatırımcısının, özür diliyorum, kendi geliştiricisinin yatırımcılarının üstüne ürünü kitlemesi arkadaşlar. Bu tarz durumlar meme projelerde çok sık yaşanıyor şu son zamanlarda. Şu anda piyasa önce güzel bir yükseliş yapısına oturmalı. Altcoin'lerde ralliler görmeliyiz, dominansla düşüşler görmeliyiz. Ondan sonra sonunda genellikle boğa sürecinin sonunda arkadaşlar meme projelerinde büyük ralliler yaşanıyor ve sonrasında tüm piyasa zaten çöküyor. O sebeple şu an yeri ve zamanı olduğunu düşünmüyorum. Bu genel analiz olarak tüm meme'ler için belki düşünebilirsiniz. Hacimleri ve fiyatları birazcık market cap değerleri yukarıdaysa. Bunun dışında tek tek analiz etmeye ekstradan gerek var mı? Çoğu dibin dibinde oturuyor zaten. Doge ve Shiba'yı ayrı tutuyorum çünkü onlar içerisinde çok yüksek market cap değeri barındırıyorlar arkadaşlar. Top listedeki ürünler artık normal bir Bitcoin gibi hareket ediyorlar açıkçası. Yani bir meme ürün gibi hareket etmiyorlar. O sebeple onları ayrı tutuyoruz. Teknik analiz gerçekleştirebiliyor onları. Ama onun dışındaki çoğu işte meme ürünler, Ape'dir, Bonk'tur, Pepe'dir, şudur budur. Bunlar da daha çok zaman olduğunu düşünüyorum ben. Bunu kenara koyalım. AVAX'la ilgili çok soru var. AVAX'ı ben biliyorsunuz spot sepetimden çıkarttım arkadaşlar. Birkaç hafta önce miydi, bir ay önce miydi? Bazen tarihleri karıştırıyorum ama son güncellemede satışlar yapmıştım AVAX'ta. Negatif performans gösteriyordu. Birincisi tabii fiyatın sadece yükselmemesi bir sebep değil arkadaşlar bir ürünü terk etmek için. Alternatifleri orada Sui ve Ripple çok iyi hareket ediyor. Sol çok iyi hareket ediyordu. Bakın iyi giden piyasada bir ürün gitmiyorsa orada bir sıkıntı oluyor genellikle. Yani eğer alternatif ürünleri, blockchain ürünleri Ripple gibi, Sol gibi yukarıdaysa, Sui yeni çıkıp da oralara tırmanabiliyorsa AVAX'ın bu kadar aşağıda kalması benim için negatif bir sinyaldi ve bu sebeple sepetten çıkarttığım birkaç hafta sonrasında düşüş geldi. İşte sizlere paylaştım Arkham Sui ve INJ tarafında biraz yatırım yapmış oldum. Teknik taraftaki tabloda şu anda 23 bantları önemli bir bant, aşağı bölüme kırılmamalı orası. Çünkü görüyorsunuz fiyatlamada önceki fiyat hareketlerinde o bandın aşağısında genellikle agresif bir şekilde 18'lere kadar 20'lere kadar çok rahat açılabilen bir ürün. O sebeple o bandın üstünde tutunmalıyız. Ne zaman pozitife geçer? Muhtemelen yani şurada majörde çok büyükten günlüğe geçtim şu anda arkadaşlar. Çok büyük bir düşen trendi var şu şekilde. Majörden gelen bir düşen trend. Şimdi bu düşen trend kırılana kadar ki çok yukarıda zaten. 38-40 seviyesinde, yani buradan iki katı yükselmesi gerekiyor ki trende bir temas etsin. Ancak ondan sonra yukarı yönlü hareketlenebilir. O sebeple uzun bir bekleme süreci, uzun bir sabır süreci AVAX yatırımcısının önünde gibi gözüküyor. Benim gördüğüm tablo bu. Bir diğer yine sık sık altcoin'ler istediğimde sizlerden yorumlara gelen Gala, Sandbox, Mana, Alice, Şu anda aklıma gelmiyor. Böyle hem oyunlarla hem Metaverse ile ilişkilendirilmiş ya da NFT ile ilişkilendirilmiş. Maalesef ki 2021'de gerekli rally yapmış ve şu anda bir daha tekrar onlara o kadar para gireceğini benim düşünmediğim ürünler var arkadaşlar. Gala da yine bunlardan bir tanesi. Zaten şuradaki grafik görüntüsünü çok grafikten ya da teknik analizden anlamanıza bile gerek yok. Çok sıkıntılı bir grafik yapısı olduğunu direkt görüyorsunuz. Sert bir rally sonrasında rug pull dediğimiz o yatırımcıya malı boşaltma evresi gerçekleşiyor üründe. Şu anda şimdi destek direnç bandı hacim deseniz hacim de dönmüyor üründe. Gala'da için geçerli bu. Sandbox ve Mana'ya bazen hacim geliyor ama çoğunlukla Gala'da hacim de yok. Ya piyasada çok insanın alıp satmadığı, hiç yüzüne bakmadığı. Altcoin'lerinizde şunu düşünün daima arkadaşlar. Yeni bir sıfır bir yatırımcı olduğunuzu düşünün. İlk defa kriptoya giriyorsunuz. Şu anda Gala'yı alır mısınız? Kendinize bunu düşün. Şu anda muhtemelen gidip ya meme ürünlerine girer, sıfır bir yatırımcı, bilinçsiz bir yatırımcı ya da gider AI ürünlerine, yapay zeka ürünlerine girer. Gidip de Metaverse 2021'de hype'ını yaşamış bir sektöre dalmaz. Ya da top listedeki Ripple biraz daha risksiz yatırım yapmak istiyorsa Ripple gibi, Sol gibi, Avax, Sui bu tarz ürünlere girer değil mi? Gidip de Gala'ya, Mana'ya, Sandbox'a girmez. Çoğunlukla 2021'de ya da takip eden süreçlerde bu ürünlere girmiş ve içeride kalmış insanlar şu anda bu ürünle al-sat yapıyorlardır diye düşünüyorum ben. Onun dışında bir talebi olduğunu da düşünmüyorum. Tabii bu naçizane benim kendi fikrim. Lütfen sizler de yatırım tavsiyesi olarak algılamayın bunu. Kendi fikrimi belirtiyorum. Ürünlere nasıl bakmanız ve yaklaşmanız gerektiğiyle ilgili kendim fikirlerimi sunuyorum. Ethereum, bunun dışında Ethereum'la ilgili ayrıntılı bir analiz yapacağım. Direkt yapısal bir analizini gerçekleştireceğim. Onu sadece teknik taraftan değil, temel tarafta da konuşulacak çok konu var Ethereum'da. O yüzden birazcık onu kenara bırakıyorum. Altcoin'lerin geneliyle ilgili dominans endeksi analizinden sonra söyleyeyim her şey Ethereum için de geçerli. Ama genel sadece Ethereum'a odaklı bir analiz önümüzdeki günlerde gelecek. Onu hem biraz daha üstüne düşünerek, biraz daha üstüne uğraşarak paylaşmak istiyorum. Bu sebeple şu anda çok fazla değinmeyeceğim arkadaşlar ama genel görüntü altcoin'in çoğuyla aynı. Sıkıntılı bir dip süreci yaşıyor şu anda. Takip edebileceğimiz bölge 2590-2580 bölgeleri aşağı bantta kırılırsa iğnelere geri temaslar gelebilir. Çoğu altcoin gibi şu anda önceki dip süreçlerine geri dönüyorlar. İğnelere doğru hareketlenme var. Evet, buradaki gelen iğne güzel bir iğne. Nasıl güzel bir iğne? Çok fazla sayıda kaldıraç piyasasındaki uzun vadede yatırım yapan oyuncuları elemiş oldular arkadaşlar bu iğneyle. Şu anda iğne ile arasındaki durduğu yer arasında fark çok yüksek. Yani bu güzel bir şey. Bazı altcoin'lerde iğneye çoktan döndüler mesela ama Ethereum yine %26, %25 daha üstünde duruyor bu iğnenin. Bu son derece güzel ama görüntü zaten bir düşen Kama düşen flama yapısına bürünüyor. O sebeple çok olumlu şeyler de söyleyemeyeceğim. Ama genel görüntüne şu anda altcoin'lerde ciddi bir eleme süreci yaşandı. Rally yaşanacaksa bu olması gerekiyordu zaten. O sebeple altcoin'lerle ilgili kısa vadede bugün negatif gibi konuşsam da orta ve uzun vadede gittiğimiz yerde daha umutluyum arkadaşlar. Şu anda kötü günleri geçiriyoruz gibi geliyor bana. Daha kötüsü umarım olmaz. Şu anda piyasa buradan elenmiş insanlar sonrasında bu iğnelerle birlikte yukarı yönlü daha rahat hareket edecektir. Dirençler daha azaldı yukarı yönde, aşağı yönlü eğilim de daha azaldı piyasada. Bu sebeple son günlerde birazcık arkamda suisidir, iğnecesidir. Alımlar gerçekten temel sebebi bu. Umarım sorularınızı yanıtlamışımdır. Ekstradan videodan sonra aklınızda bir soru kaldıysa yine yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Biraz uzun bir video oldu ama iyi oldu. Uzun süredir video paylaşamıyordum bu hafta içerisinde. O sebeple de uzun bir videoyla soru işaretini gidermişimdir diye düşünüyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.